Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben de Nehir.
Sen kimsin acaba?
Ben de Elif.
Evet, Elif hoş geldin bu arada.
Elif. Hoş bulduk.
Hoppa! Bu arkadaşımız da Limon. Limon merhaba. Evet kızlar, ne yapıyoruz bugün?
Parkur yapıyoruz.
Evet, bugün farklı yarışmalarla parkur yarışacağız değil mi?
Parkur. Evet. Evet.
Ve her yarışın sonunda da bir ödül kazanacaksınız galiba. Ya da bütün yarışmaları kazanana da ödül olabilir. Tam emin olamadım ondan. Şimdi ilk önce çuval yarışmasındayız. Gördüğünüz gibi ikiniz de çuvalla berabersiniz, bekliyorsunuz. Şimdi kızlar, hoppa şöyle geçeyim. Karşı tarafa birer tane balon bıraktık. Yanlarına da kürdan. Şimdi birazcık geriye gelmenizi isteyeceğim. Bu tam çizgiden başlayalım, tamam mı? Ayaklarınızı bu çizgiye koyun. Evet. Ben şimdi geriye doğru 3'ten geriye sayacağım. Başla deyince başlarsınız. Burada zıp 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 zıplıyorsunuz. Sonra kürdanla balonu patlatıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, ödülünüzü kapıyorsunuz. Anlaştık mı?
Çuvalla mı ödülümüzü kazanıyoruz?
Evet. Hazır mıyız kızlar?
Evet.
O zaman 3, 2, 1, başla. Hoppa, hoppa. Çabuk, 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 çabuk. Bravo. Tebrikler ikinize de.
Aa!
Evet, şimdi ikinci adıma geçeceğiz. İkinci parkurumuza geçeceğiz.
Evet.
Bakalım onu kim kazanacak? Kızlar, ikinci yarışmaya hazır mıyız şimdi?
Evet.
Evet, süpersiniz. Şimdi siz oradan başlayacaksınız. Hoppa! Burada sandıklarınız var. Birinizin sandığı pembe, birinizin sandığı beyaz. İçlerinde de ne var? Pimpon topları var.
Evet.
Koşacaksınız. Oradan kaşıkları ağzınıza alıp pimpon topunu ucuna koyup burada birer, hepinize beşer tane ayırdığımız bardakların içine basket atacaksınız. Tamam mı kızlar?
Evet.
Bu seferki yarışmamız da bu. Şimdi hazırsanız başlayalım mı? Ne dersiniz?
Evet.
O zaman geriye sayıyorum. Hazır olun. 3, 2, 1. Başla! Evet, evet, evet. Bravo. Bravo Nehir'e de. Bu kızlar çok hızlı. Bence Elif yanlış yere koydun sanki. Elif'in basketi yanlış bardağı oldu.
<laughs> Nasıl yapıyorsun kız onu sen uzaktan uzaktan içine basket atıyorsun? Ay şaşkınlar, ikisi de atamadı. <laughs> Evet, ikiniz birden kazandınız. İkinizi de tebrik ediyorum. Bravo kızlar. Kızlar, tebrik ediyorum ikinizi de. Şimdi bu yarışmanın ödülünü sandıklarınızın içinde gidip alabilirsiniz onları.
Aa, çok güzel.
Süt burger. Seninki neymiş? Seninki de süt burger. Hadi bakalım, afiyet olsun şimdi size.
Teşekkürler.
Hazır mıyız kızlar?
Evet.
Evet, şimdiki yarışmamızda neler yapacağız peki biliyor musunuz?
Ben göstereyim.
Şöyle biraz aşağıda inelim. Evet, tam da doğru şey. Sağ taraftaki büyük bardaklardan, daha doğrusu sağ değil, yan taraflarındaki büyük bardaklardan pimpon toplarını alacaklar. Dar olan bardakların içine atacaklar ve 5 tane yapacaklar bunu.
Evet.
Hadi bakalım ayağa kalkın o zaman kızlar. Geriye sayıyorum tekrardan. 3, 2, 1. Başlayın bakalım. Evet, ikisi de ilk topunu çıkardı. Çok hızlısınız. Evet, Elif'in topları bitti. Sırada Nehir'inki. Evet, alkış ikinize de. Tebrikler. Bravo kızlar. Şimdi ödüllerinizi alabilirsiniz. Koşturun bakalım.
Aa, çok güzel, çok güzel. Kinder yumurta.
Tamamdır. Afiyet olsun kızlar.
Hadi ben de var. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Yarışmalarımız bitti. Şimdi sıra ödüllere kavuşma vaktinde.
Aa.
Ama öncesinde arkadaşlarınızı bir selamlayın isterseniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.